Şimdi dördüncü sınıfta harf bilgisiyle başlıyoruz. Önce öğrendiklerimizi hatırlayalım. Ee, ses nedir? Önce onu bilmemiz lazım. Ses, akciğerlerden gelen havanın gırtlağımızdaki telleri titreştirmesiyle oluşur. Sesin yazıdaki sembollerine harf diyorduk. Yani işaretlerdir aslında o harfler. Harflerin belli bir sırayla yazılışına ise alfabe diyoruz. Yani bir dildeki harflerin belli bir sıra ile yazılışı alfabedir. Diğer adı A B C'dir. Türkçe'de yirmi dokuz tane harf var bizim dilimizde. Bu harflerin yirmi bir tanesi ünsüz, yani diğer adı sessiz. sekiz tanesi de ünlü, diğer adı seslidir. Ünlü harflerimiz A, E, I, I, O, Ö, U, Ü. Bunlardan A, I, O ve U kalın ünlüler, E, I, Ö ve Ü de ince ünlülerdir. Şimdi ilk önce öğreneceğimiz konu alfabetik sıralama, yani sözlük sıralaması. Çocuklar, sözlük sıralamasını daha önce öğrenmiştik. Sözlük sıralaması alfabeye göre yapılır. Sözcükleri alfabeye göre sıralarken önce ilk harflere bakarız. Eğer ilk harfler farklıysa alfabeye göre, yani A, B, C, Ç hangisi daha önce yer alıyorsa o birincidir. Ve sıralamayı ona göre yaparız. Diyelim ki ilk harfleri aynı olan sözcükler var ve hepsi aynıdır. Fark etmez. İlk harfleri aynı olanların ikinci harflerine bakıyoruz. İkinci harfler aynıysa üçüncü harflerine, ta ki farklı olanı bulana kadar inceliyoruz ve sıralamayı ona göre yapıyoruz. Alfabede hangi sözcüğün e, ilk harfi daha önce yer alıyorsa o sözcük daha önce yer alır. Buna dikkat edeceğiz. Şimdi bunlarla ilgili örnekler yapacağız. Evet, bırak lan. Evet, şimdi sözlük sıralaması ile ilgili üç ayrı örnek verdim. Bunlar birbirinden farklı örnekler ve bunlarla ilgili çalışmaları yaptıkça daha iyi anlayacağız. Şimdi burada çimen, mutfak, ayna ve ipek sözcüklerimiz var ve bunların alfabetik sıralaması yapmamız isteniyor. Ne dedik? Öncelikle sözcüklerin ilk harflerine bakıyoruz. Burada Ç harfi var, M harfi var, A ve İ. Şimdi bunlar farklı olduğu için bunları sıralamak kolay. Alfabede önce A harfi yer alır. Bu yüzden ayna sözlükte bütün sözcüklerden önce yer alır. Birincisi ayna. Sonra sayıyoruz. A, B, C, Ç. İkincisi Ç. D, E, F, G, G, H, I, İ. Üçüncüsü İpek. Ve sonuncusu Yani bunun sıralaması şöyledir. Ayna sözlükte hepsinden önce yer alır. Birinci. İkincisi çimen. Üçüncüsü ipek. Dördüncüsü ise mutfak. Bu alfabetik sıralama. Şuna bakalım. Mis, matem, misket, muhtaç, menekşe. Hepsi M harfiyle başladığı için çocuklar M'yi eledim. M'yi eledim. M harfini eledim. M harfini eledim. İkinci harflere geldik. A, I, U ve E. Buna göre A harfi birincidir. Sonra A, B, C, Ç, D, E ikincidir. F, G, H, H, I, I üçüncüdür. Sonuncusu da U harfidir çocuklar. Alfabede sonlara doğru yer alır. Birincisi matem.
Öğretmenim telefon çalıyor.
İkincisi menekşe. Üçüncüsü misket. Dördüncüsü de muhtaç çocuklar. Şimdi bu farklı bir örnek. Bunu iyice dinlemenizi istiyorum ve bununla ilgili bol bol çalışma yapacağız. Şimdi burada K harfi, K, K bir de K. Hepsi K ile başlıyor. K'ler gitti.
İkinci.
A, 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 A. A'lar da gitti. İyi bakın. Y, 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 Y. Y'ler de gitti. Şimdi burada ne var? I, A, A, I. İki tane I, iki tane A var. Öncelikle A'ları kendi arasında gruplandıracağım. Yani şöyle. Kayak ile kaya. Önce bunları kendi aralarında gruplandırmam lazım. E şimdi bunlar buraya kadar aynı. Geriye ne kalıyor? K sesi ile burada boş bir ses kalıyor çocuklar. Rakam olarak düşünün. Sıfır her şeyden önce yer almaz mı? Sıfır her şeyden yer, önce yer alır. Yani başta sıfır vardır. Sıfır. Olmayanlar. Buna göre birincisi kaya, ikincisi kayak, kayaktır. Önce A'ları sıraladım. Şimdi üç ve dörtleri bulmaya geldi. Ne var? Kayık. Kayık. Orada ne var? Kayın. Bakın. Şurada kayı, kayı. Bunların dördü aynı. Nereye bakacağım? K ve N seslerine bakacağım. Burada K sesi N sesinden daha önce yer alır alfabede. A, B, C, Ç, D, E, F, G, H, H, I, I, J, K. Yani burada K sesi üç numara, dört numara N sesi.
Bu farklı bir sıralama tipidir. Farklı bir örnek. Yani ben sıralama yaparken kaya kaya buldum. Burada harf yok. Burada K var. Önce A'ları kendi aralarında bir ve iki şeklinde gruplandırdım. Olmayan harf hepsinden önce yer alır. Bir, ikincisi kaya. Yazıyorum. Birincisi kaya. İkincisi kayak. Yani sözlükte yer alma durumu. Üçüncüsü kayık. Dördüncüsü kayındır çocuklar. Evet, alfabetik sıralamayı bu bilgilere göre yapacağız.